Bugün pide yapacağız arkadaşlar. Özellikle Ramazan aylarında sofra, sofralarımızdan hiç eksik etmediğimiz çok güzel ve çok lezzetli ekmekler. Bu pideler e, genellikle Ramazan aylarında çıkıyor arkadaşlar. E, ama siz bu tarifle sadece Ramazan aylarında değil, e, her zaman canınız ne zaman isterse yapabilirsiniz. Yapılışı da çok kolay. Malzemeleri de gördüğünüz gibi çok az. Malzeme listemde neler var? Ee, bir su bardağı süt, ılık süt olacak. Bir su bardağı yine ılık su, bir fincan kadar sıvı yağ, e, kuru maya, tuz ve üzeri içinde e, susam ve şöyle sıvı yağ ve e, şöyle göstereyim size yakından. Sıvı yağ ve süt karışımı, bunu üzerine süreceğim en sonunda kurumaması için. Hemen yapılışına geçelim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar hamur yoğurma kabımıza sıvı malzemelerimizi alıyorum. Sütü katıyorum önce. Daha sonra suyu katıyorum. Sıvı yağımızı katıyorum. Tuzu ve unu, pardon, tuzu ve mayayı e, unla beraber katacağım. Şöyle bir karıştırıp daha sonra kontrollü bir şekilde unumuzu katıyorum. Az önce ben malzemeleri sayarken arkadaşlar unu söylemeyi unutmuşum. Aldığı kadar da un. Unun bir ölçüsü yok. Alabildiği kadar katacağız. Unun üzerine de şöyle kuru mayayı ve tuzu döküp şöyle bir karıştırıyoruz. Biraz daha katıyorum un. Yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hamurumuz hazır arkadaşlar. Şöyle ele yapışan bir hamur olması gerekiyor zaten. Şimdi hamur leğenimizin kapağını kapatıyorum ve mayalanmasını bekleyeceğim. Hamurumuz çok güzel bir şekilde mayalandı arkadaşlar. Hemen e, pidelerimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle şöyle elimizi unlayıp hamurun havasını alalım. Şöyle birazcık un dökelim. Şöyle bir hamuru toparlayalım.
Hamurumuzu dört eşit parçaya ayırdıktan sonra e, bu şekilde bezeler haline getiriyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen bir tanesini şöyle açmakla başlayalım. İsterseniz elinizle de açabilirsiniz ama ben daha düzgün olsun diye oklavayla açmak istedim arkadaşlar. Evet, bu şekilde şöyle bir e, tepsimize yağlı kağıt kattık. Ve üzerine bunu bu şekilde katıyoruz. Diğerlerini de aynı şekilde yapacağım. Pidelerimizi açtım ve böyle tepsiye serdim arkadaşlar. Bu birinci tepsim. Bu da ikinci tepsim. Şimdi ben bunların üzerine güzel bir e, temiz bir bezle örtüyorum. Ve bu şekilde tepsi mayasının gelmesini bekleyeceğiz. Evet, şimdi bakalım mayalanmış mı? Çok güzel bir şekilde mayalanmış arkadaşlar. Şimdi üzerine hazırlamış olduğumuz yağ ve süt karışımını sürüyoruz. Yumurta sürenler de var arkadaşlar üzerine ama ben yumurta tercih etmedim. Ne hamuruna ne de üzerine kullanmadım yumurta. Çünkü yumurta kokusu oluyor ekmekte.
Süt ve yağ karışımı sürdüğünüzde hem üzeri kurumamış oluyor hem de daha yumuşak bir ekmek yapmış oluyoruz. Şimdi üzerine şekil vereceğiz. Şu şekilde. Şekil verdikten sonra da şöyle susam döküyoruz üzerine. Şöyle bolca susam döküyoruz. Ve önceden ısıtmış olduğum fırına pişirmek için veriyorum. Birinci tepsim fırında pişerken arkadaşlar ben ikinci tepsimi de sosladım ve üzerine şekil verdim. Susamını döktüm. Şimdi ben bunu fırına atıyorum çünkü birinci tepsim pişti. Bunu fırına atıyorum. Evet, gördüğünüz gibi nar gibi kızardı ee, Ramazan pidelerimiz. Çok güzel oldu. Şu anda çok sıcak. Bu tarifimde size Ramazan pidesi tarifi verdim. Ee, İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.